Merhaba arkadaşlar. Bugün size ineklere göstermek istiyorum. Böyle burada böyle bir büyük inek var ama çok çok birazcık büyük. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir inek var. Böyle.
Mama yiyor.
Mama yiyor şu an. Heh, kalktı. Böyle güzel bir ineğimiz var. Bu da benim abimin ineği. Ee, şu, şu benim ineğim. Sev, sevdiriyor, çok sevimli bir ineğim.
Bunun, bunun adına ne koydun?
Bilmiyorum ki. Daha koymadım. Kızım.
Gel.
Anne.
Gel.
Ben buradayım kızım. Ne oldu ya? İstanbul'a geldim.
Bu?
Şu inek, bakın şu, bu, şu görüyorsunuz. Bu da güzel bir inek.
Boyu kadar da otuz kiloda.
Tamam. Gel. Gel.
Burada böyle bir yatan bir ineğimiz. E, şu ip, şu da benim ineğim. Onun adını koydum. İsterseniz size e, söyleyebilirim. Bilmeyen çocuklara. Bu, bu, bunun adı İpek. İpek. Korkma baba, korkma, korkma. Babam şu an korkuda. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu İpek çok birazcık kötü.
Gel.
Allah. Arkadaşlar ben İpek'ten artık çok korkuyorum. Çünkü o artık büyüdü. Bir de böyle bir inek var.
Bu, bu hangi inek Esila? Bu dana küçük dana.
Evet, bu da küçük dana. Kulakları çok tatlı. Ama bu elimi yiyemeyecek. Bu annesi, annesi, annesinin boynuzları kırılmış.
Tamam.
Arkadaşlar kanalım videomu e, izleyebilirsiniz.
Beğenip.
Beğen tuşuna basmanızdan da mutluluk duyarım.